Herkese merhaba. Astroloji ve Pozitif Yaşam ile İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beni her nereden dinliyor ya da seyrediyorsanız hepinize ayrı ayrı öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hala kanalıma abone olmayanlarınız varsa lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenme durumunda da beğen butonuna dokunursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz diye de söze başlamak istiyorum. Şimdi ilk evvela sizlere şunun müjdesini vermek istiyorum. Ekim ayında temel ve orta seviye astroloji eğitimlerim başlayacak. Ondan sonra bir de karma astroloji eğitimi de vereceğim ve sinastri ilişkiler eğitimi de vereceğim. Bunlarla ilgili tarihleri hep zaten buradan belirteceğim. Ama lütfen Instagram adresinden de Sibel Tahtakıran diye beni takip etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıyeten benden özel danışmanlık almak isteyenler sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz yetmiş üç altmış iki doksan nolu telefondan, WhatsApp üzerinden asistanım Ece Hanım'dan randevu oluşturabilirsiniz. Ayrıyeten dileğiniz veya herhangi bir sorunuz varsa astrohouses nokta com site, astrohouses nokta com sitemden cevabını alabilirsiniz. Evlenecek miyim? Ayrılacak mıyım? Para bana ne zaman gelecek? Ne zaman iş kurmalıyım? Çocuğum hangi okulda daha iyi? Onu nereye yönlendirmeliyim? Ve ayrıyeten tabii ki astrokartografi olarak da nerede daha iyi yaşam alanımı nereye kurmalıyım ve ne zaman gitmeliyim? Veya evlenme tarihin için uygunluk ne, zamanı ne zaman? Bunların hepsini böyle tek tek sorulabilecek bölümler var arkadaşlar. Bunlarla ilgili astrohouses nokta com sitesinden hepsini teker teker sorarak cevaplarını alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, aşağıda zaten bunun linkini de veriyorum. Soracağınız her ne varsa buraya sorabilirsiniz. Biliyorum çok sorularınız oluyor. Buradan da yazıyorsunuz. Artık bu sorularınızı sorabileceğiniz bir yer olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu hafta sizlerle yirmi beş Eylül ve bir Ekim haftasını konuşacağız. Bu haftalık günlük e, yorumlarımızı yaptığımız e, bir video olacak. Bu hafta içerisinde Koç burcunda biliyorsunuz bir dolunayımız olacak ki bununla ilgili bir video zaten yaptım.
Eğer hala izlemediyseniz lütfen bu videodan sonra onu da izleyin. Çünkü önemli dönüşümler var, önemli virajlar var. Tutulmalardan önce olan artık bu son dolunayı yaşıyor olacağız. Onun için mutlaka o videomu dinleyin diyorum. Bir de çok daha fazla böyle fayda sağlamak adına öncelikle lütfen her zaman her videom için geçerli bu. Genel etkileri lütfen ama lütfen dinleyin. Ondan sonra kendi yükselen burcunuzu, daha sonra güneş burcunuzu ve daha sonra da ay burcu, ay burcunuzu dinlerseniz eğer doğum haritanızı daha net algılamak e, durumunda kalırsınız. Ve yine yükselen burcunuzu e, da bilmiyorsanız eğer, doğum saatinizi bilmiyorsunuz, e, bunu da yine astrohouses nokta com sitesinden öğrenebilirsiniz, sorabilirsiniz. E, ay burcunuzu da buradan öğrenebilirsiniz. Yani kısacası aslında bu siteden her şeyi öğrenebilirsiniz. E, benden söylemesi diyorum. Şimdi hemen başlıyorum. Genel etkilere yirmi beş Eylül Pazartesi günü Merkür ile Jüpiter arasında çok güzel bir açı olacak arkadaşlar. Gelecekler için, gelecek için hedefler koymak için gerçekten çok güzel bir açı olduğunu söylemek istiyorum. Güzel bir gün. Ee, gerçekten çok geniş böyle birçok konuyla ilgilenebiliriz. Merkür de artık biliyorsunuz retrodan çıktığı bu sebepten dolayı evlilik için belki aileleri tanıştırma, imza atma, sözleşme gerektiren tüm işleri halletmek için de çok uygun bir gün aynı zamanda. Yine seyahat planları yapabiliriz bugün içerisinde. Güzel, verimli bir gün olduğunu, verimli bir şekilde haftaya başlayacağımızı belirtmek istiyorum. yirmi altı Eylül Salı'ya geldiğimde Ay artık Kova burcuna geçmiş oluyor zaten. İnsanlardan böyle birazcık daha koşullardan daha bağımsız bir şekilde özgürleşeceğimiz bir gün diyebilirim buna. Bir de bugün e, Ay Kova'da olduğu zaman bunu takip edebilirsiniz. Alternatif tıp yöntemlerini e, sağlığınız için uygulayabilirsiniz. Gerçekten bu dönemde e, Ay Kova'dayken özellikle bu tip şeyler güzel sonuçlar verebiliyor. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun diyorum. yirmi yedi Eylül Çarşamba'ya geldim ve bugün de Venüs ile Uranüs arasında çok zorlayıcı bir açı olacak ve bunun etkisi de dört gün sürer arkadaşlar. Özellikle ilişkiler içerisinde birazcık daha böyle özgürlük ihtiyacı artacaktır. Bu dönem partnerinizi lütfen kısıtlamaya çalışmayın. Çünkü kısıtladığınız takdirde gerçekten ilişkiniz içerisinde bir takım gerginlikler tırmanabilir ve genel olarak zaten ilişkiler içerisinde beklenmedik gerginliklerin e, yön değiştireceğini de söyleyebilirim. Yani bu açı aslında nasıl biliyor musunuz?
Partneri olmayanlara şükrettirecek bir açı diyebilirim ve partneri olanlara da Allah kolaylık versin diyorum. Açının tam anlamıyla ne demek istediğimi bu sözlerimden, bu kurduğum cümlelerden anlamış olacağınızı düşünüyorum. Evet, yirmi dokuz Eylül Perşembe'ye geldim artık. Ay tüm gün Balık burcunda olacak ve Merkür'le de Uranüs arasında üçgen bir açı oluş-, oluşacak. Şimdi bugün için çok orijinal fikirler aklımıza gelebilir arkadaşlar. Bunları lütfen not edelim ve not etmekte de çok faydası var. Çünkü zaten yarın bir Koç burcu da bir dolunay yaşayacağız yirmi dokuz Eylül'de. Bu dolunayda dan sonra bunları uygulayabilmek için, bu enteresan fikirleri uygulayabilmek için gerçekten güzel bir zaman sağlayacaktır bize dolunay. Şimdi oldukça zaten bir defa çok açık sözlü olacağımız bir günden de bahsediyorum. Hatta bu iş böyle patavatsızlık derecesine kadar vardırabiliriz aynı zamanda. Bugünün nasıl etkisi olur biliyor musunuz? Bir de kaybettiğiniz eşyaları bugün içerisinde bulabilirsiniz. Bugün ve yarın. Bu etki çok yüksek. Bunu deneyin. Gerçekten bu açı gerçekleştiği zaman enerji akışı bu şekilde oluyor. Kaybettiğiniz eşyaları bulmanız gerçekten bu ihtimal çok yüksek olabiliyor. Ama çok hızlı hareket edebileceğimiz, gene heyecanlı bir ruh hali içinde olacağımız bir güne geliyoruz ki zaten yirmi dokuz Eylül'e geldik ve Koç burcunda da artık bir dolunay meydana geliyor. Şimdi hayatımızda ciddi anlamda bir defa hız ve motivasyon sahip olacak. Bunun tekrar altını çiziyorum bu hafta sonuna doğru. yirmi dokuz Eylül Koç dolunayı ile ilgili bir video yaptım arkadaşlar. Lütfen bunu bu videodan sonra seyredin ve dinleyin. Sizi neler bekliyor buradan anlayabilirsiniz. altı derece çok önemli bir derece. Birazcık bize agresyon katacak, hız katacak. Birazcık böyle her söylenene özellikle inanmamamız gerektiğiyle ilgili bizi uyaracak. Birazcık da böyle bazı şeyleri yapmak için isteksizlik verecek. On, bunun etkisi on beş gün sürer. Birazcık daha sakin, birazcık daha doğru şeylere yönelerek, hatta somut bilgilere dayanarak hareket etmemiz bu dolunayın en önemli ilkelerinden biri olacak. Hafta sonuna geldiğimde zaten ay hala Koç burcunda olacak ama pazar günü artık Boğa burcuna geçiş yapacak ve pazar günü de artık dolunayın hemen ertesi gün olacağı için biraz böyle bedenen daha rahatlayacağız. Daha biz böyle kendimizi huzur bulacağımız, sakin, sessiz, dinginlik sağlayacağımız yerlere çekilebiliriz ki zaten böyle de yapmamız Bu dolunaydan aldığımız o enerjiyi topraklamamız için nefis bir gün olduğunu söyleyebilirim pazar gününü. Şimdi burçlara bu hafta içerisinde nasıl etkiler alacak tek tek onları anlatacağım ve her zaman olduğu gibi haftalık yorumlarıma tarot kartı çekeceğim. Her burç için içinizden tabii ki bir dilek dileyebilirsiniz. Bunun cevabını almak isteyebilirsiniz veya yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz. Merhaba sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, hayatınızın doğrudan ilgilendiği bir noktada gerçekleşen önemli bir dönemden geçeceksiniz bu hafta. Bu dönemde biraz daha agresif olabilirsiniz. Hayatınıza dair kendinizi daha fazla sorgulayabileceğiniz bir hafta olacak. Aslında bu dönem agresif yapınızın temelinde yatan nedenleri daha iyi anlamanız için sizlere bir fırsat sunacak. Hayatınızda karşılaştığınız engel ve zorlukların nereden geldiğini artık çok net bir şekilde görmeye başlayacağınız bir hafta olacak sevgili koçlar sizin için. Şimdi hemen sizler için de bu haftaya dair bir tarot kartı çekmek istiyorum. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum sevgili koçlar. Tılsım uşağı çıktı. Şimdi hedeflerinize eğer odaklanırsanız gerçekten çok önemli başarılara imza atacağınızı anlatan bir karttır bu. Eğer içinizden bir soru sorduysanız da cevabın olumlu olduğunu, evet olduğunu söylemek istiyorum. Bu hafta içerisinde hedeflerinizle ilgili bir mesaj, belki bir haber almanız da çok mümkün olacak. Onu da belirtmek istiyorum. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Bu hafta hayatınızın içerisinde böyle gizli kalmış veya göz ardı ettiğiniz durumlarla artık yüzleşme fırsatı bulacaksınız. Ruhunuzu böyle derinden etkileyen konuları keşfetmek için araştırma ve öğrenme konuları sizler için önem kazanabilir. Belki uyku kalitenizle ilgili bazı sorunlar ortaya çıkabilir bu hafta içerisinde veya rüyalarınızla bilinçaltınız daha fazla aktif olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizin iş hayatıyla ilgili bazı sorunlar bu dönemde ortaya çıkabilir ve sonuçlarını görmeye başlayabilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi hemen sizler için de bir tarot kartı çekmek istiyorum. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum. İçinizden bir soru sorabilir veya yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz.
Evet, kıyamet kartı çıktı. Bu büyük arkanaya ait bir karttır. Hayatınızın içerisinde ciddi bir defa dönüşümler yaratacaktır. Yeni fırsatların yaratılacağı, sizler için oluşacağını gösteren bir karttır ve on ikinci eve ait bir karttır. Şimdi eylemlerinizi kendinizi yenileme adına yapabileceğiniz, belki affetmeniz gerekli olan kişileri affedeceğiniz, kendinize de bir yenilenmeyle beraber kendinizi çok bir farklı bir yere alabileceğinizi gösteren önemli kartlardan bir tanesidir. Ve eğer içinizden bir soru sorduysanız, sorduğunuz sorunun cevabının da olumlu olduğunu, evet olduğunu söylemek istiyorum. Umarım bu hafta gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bu hafta sizler için arkadaşlarınız, aynı sosyal grupta yer aldığınız arkadaş grupları veya bir projenin sonuçları bu dönemde çok daha fazla önem kazanacak. Bu hafta içerisinde sosyal çevrenizde ayrılıklar yaşanabilir. Belki de bir gruptan ayrılıp başka bir gruba katılma gibi gündemleriniz olabilir. Ayrıca bir arkadaşınızla olan ilişkinizde gerçekten çok radikal kararlar vereceksiniz bu hafta. Ayrıca kariyerinizle ilgili yaptığınız işin maddi sonuçlarına da ulaşabileceğiniz bir dönem olacak sizler için sevgili ikizler. Şimdi hemen sizler için bu haftaya dair bir tarot kartıyla desteklemek istiyorum ve hemen sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için niyetimi veriyorum. İçinizden bir soru sorabilir ya da yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz sevgili ikizler. Kupa beşlisi çıktı. Size kaderinize gerçekten güvenmeniz gerekli olduğuyla ilgili bir kart. Her şey için endişe ediyorsunuz sevgili ikizler. Onu söylemek istiyorum. Bu endişeniz size bazı kayıplara götürebilir ve yine bir miras davanız varsa o konuyla da ilgili belki biraz hayal kırıklıkları yaşamanız mümkün olabilir bu hafta içerisinde. Eğer içinizden bir soru sorduysanız da cevabınızın hayır olduğunu söylemek istiyorum. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili Yengeç Burcu ve yükselen burcu Yengeç olanlar. Bu hafta kariyerinizle ilgili uzun zamandır belki de beklediğiniz bir gelişme gerçekleşecek gibi görünüyor. Bu dönemde özellikle yöneticilerinizle veya daha üst konumda olan kişilerle bazı agresif anlar yaşayabileceğinizi de söyleyebilirim.
Buraya lütfen dikkat. Ayrıca onuncu ev toplum önündeki duruşunuzu temsil eder. Bu yüzden evlenmek, boşanmak gibi durumları da işaret edebilir. Ayrıca anne ile ilgili durumlarınız varsa bu dönemde bu konuda bir sonuca ulaşabilir diyorum sevgili yengeçler. Hemen sizler için de bir tarot kartı çekmek istiyorum. İçinizden bir soru sorabilir veya yaşadığınız bir olay hakkında bir bilgi almak isteyebilirsiniz sevgili yengeçler. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum ve büyük arkana ait olan kıyamet kartı çıktı. Eylem yapmanız yeni fırsatları önünüze açmanıza sebep olacak. Lütfen kendinizi yenileyin. Bağışlama ve affedicilikle bu yolda ilerlemeniz gerçekten çok önemli olduğunu söyleyen bir kart aslında. Eğer bir e, içinizden bir soru sorduysanız da cevabınızın evet olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki bu dediğim gibi çok e, büyük bir karttır. Büyük arkanaya ait bir karttır. Böyle biraz e, Plüton'a da ait bir kart olduğu için e, biraz dönüşümle ilgili şeyler yaşayacağınızı anlatan bir karttır. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili Aslan Burcu ve yükselen Burcu Aslan olanlar. Bu hafta daha önce açılmış davalara veya hukuki süreçlere sahipseniz bu hafta içerisinde bu konularda sonuçlar ve netlikler elde edebilirsiniz. Aynı zamanda yine yurt dışı seyahatleri veya vize başvuruları gibi konularda sizler için bu hafta sonuçlanabilir. Yine bu hafta eşin, kardeş ve akrabalarıyla bu dönemde ilişkilerde bazı tartışmalar veya gündemler yaşamanız çok mümkün. Ee, şimdi sizler için de hemen bu haftayı destekleyebilmek adına bir tarot kartı çekiyorum. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum sevgili aslanlar. Kılıç uşağı çıktı. Harekete geçmeden önce gerçekten çok düşünerek adım atmanız gerekli. Çünkü bu hafta birazcık böyle ilişkilerle ilgili sınanmalar var. Birazcık daha konuşurken alacağınız bir karar için lütfen harekete geçmeden evvel tekrar tekrar düşünün diye uyarıyor bu kart. E, ve e, içinizden eğer bir soru sorduysanız cevabınızın da olumlu olduğunu söylemek istiyorum. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili Başak Burcu ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu hafta sağlıkla ilgili, özellikle ameliyat gibi sağlıkla ilgili meseleler gündeminizi kapsayabilir sevgili Başaklar. Belki uzun süredir yapmanız gereken bir ameliyat kararı alabilir veya bu ameliyatı geçirmiş olabilirsiniz. Ayrıca krediler, borçlar, bankalarla olan ilişkiler ve maddi konulardaki alacak verecek durumları da bu dönemde, bu hafta içerisinde ön plana çıkabilir. Miras gibi parasal meseleler de bu hafta gündeminizde yer alabilecek gibi gözüküyor. Şimdi hayatınızı daha fazla kontrol etme eğiliminde olabilirsiniz. Bu konularda daha fazla bilgi sahibi olma, belki netlik arama ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Ancak bazı durumlarda daha agresif bir tutum sergileyebilirsiniz. Özellikle beklentilerinizi gerçekleştirmediğinde bu gerginlikler daha da artabilir. Hemen sizler için bu haftayı destekleyebilmek adına e, bir tarot kartı çekmek istiyorum sevgili Başaklar. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan hemen sizler için niyetimi veriyorum. Baş rahibe kartı çıktı. Bu da büyük arkanaya ait bir karttır. Aslında her şeyden evvel kendi fikirlerinize çok önem vermeniz gerekli bir soru olduğunu belirten bir kart. Eğer bir sorunuz varsa sorunuzu kart cevap vermiyor. Onu söyleyeyim. Belki diyor. Yani sizin nasıl davranacağınızla ve olaylara nasıl bir bakış açısı sergileyeceğinizle ilgili birazcık bazı e, perdelenmeleri koyuyor. Evet, bazı sırlar ortaya çıkabilir bu hafta içerisinde. Sezgiler, sezgilerinizin özellikle bu hafta içerisinde çok güçlü olacağını, farkındalığınızın birazcık daha yükseleceğini anlatan bir kart aslında bu. Umarım e, bu hafta gezegen etkilerini yönetebileceğiniz güzel bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar, bu hafta evlilik, ilişkileriniz ve ortaklıklarınızla ilgili konulara masaya yatırmanız gereken bir dönem sizler için. Bu süreç içsel bir muhasebe dönemi gibi düşünülebilir. İlişkilerinizle ilgili kararlar almanız gereken bir aşamada olduğunuzu söylemek istiyorum. Gölge yanlarınızı görmek ve bu konularda adımlar atmak için harekete geçebilirsiniz bu hafta. Bu söylediklerim aynı şekilde bir iş ortağınız varsa iş ortaklıkları için de geçerli. Şimdi sizler için de hemen bir tarot kartı çekmek istiyorum sevgili teraziler. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için niyet veriyorum. Tılsım onlusu çıktı sevgili teraziler. Hayatınızda böyle emek verdiğiniz her şeyin artık meyvesini bu hafta alacağınızı söylemek istiyorum. Gerçekten kazanç ve işle ilgili, kariyerle ilgili güzel destekler alacaksınız. Eğer içinizden bir soru sorduysanız cevabınızın evet olduğunu da söylemek istiyorum. Umarım gezegen hareketlerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum.
Merhaba sevgili Akrep Burcu ve yükselen burcu Akrep olanlar, iş hayatınızı ve mevcut iş ortamınızla ilgili gündemleri bu hafta gözden geçirme etkisi olacak. Bu dönemde işlerinizi tamamlama, bitirme ihtiyacı sizler için çok ön planda olacak. Günlük hayatınızın rutin düzeninizi şöyle bir gözden geçirme ve yeniden şekillendirme gerekliliği hayatınızın içerisinde hissedebilirsiniz. Günlük yaşamınıza odaklanmak, işinizle veya kariyerinizle ilgili meselelere dikkat etmek gerçekten gerekebilir. Beslenme alışkanlıkları, spor ve sağlıkla ilgili konularda bu haftanın gündeminde olacak gibi. Ayrıca sağlığınızla ilgili yeni bir düzen oluşturmanız gerektiğini fark edeceksiniz bu hafta içerisinde ve bu dönemde erteleme eğiliminde olmak yerine sağlığınızı iyileştirmek, iş ortamınızı düzenlemek için adımlar atmanız çok önemli olacak sevgili akrepler. Şimdi hemen sizler için de bir tarot kartı çekeceğim. Ee, sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum. İçinizden bir soru sorabilir ya da yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz. Yıldız kartı çıktı sevgili akrepler. Rüyalarınızın artık gerçekleşeceği bir dönem. Aslında bu dönem içerisinde rehber rüyalar da aynı zamanda göreceğinizle ilgili bir uyarı da yapabilir bu kart. Yani kısacası yenilenme var hayatınızda. Birazcık böyle bazı şeyleri artık bırakmanız ve bırakma durumunda da gerçekten hayatınızın çok iyiye doğru evrileceğini anlatan bir kart. Eğer içinizden bir soru sorduysanız sorunuzun cevabının da evet olduğunu söylemek istiyorum. Sevgili akrepler, umarım gezegen hareketlerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili yay burcu ve yükselen burcu yay olanlar. Bu hafta aşk hayatınız ve ilişkilerle ilgili sizlere hareketlenme gelecek diyebilirim. Uzun süredir böyle devam eden bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyle ilgili bir yol ayrımı dönemi olabilir bu hafta. Aşk hayatınızla bağlantılı gündemler ön plana çıkacaktır ve ilişkiyi tamamen belki de sonlandırma ihtiyacı bu hafta hissedebilirsiniz. Bu hafta konularla ilgili birazcık bu konularla ilgili kavga ve gürültüler yaşanabilir ve bu konulara dikkat diyorum tabii. İlişkilerde birazcık diplomatik yaklaşımınızı zorlayan etkiler gözlemlenebilir. Eğer ilişkiniz sağlam ve güçlü bir temele dayanıyorsa bu dönem nişan, düğün veya benzeri önemli adımlar atma fırsatı da size sunabilir sevgili yaylar. Şimdi hemen bu haftanın enerjisini destekleyebilmek adına sizlere de bir tarot kartı çekiyorum. İçinizden bir dilek dileyebilirsiniz ya da yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum. Tılsım kralı çıktı sevgili yaylar. Sorunları basit yollarla aslında çözebileceğinizi söylüyor kart.
Birazcık daha böyle güvenilir, sağlam temellerle ilerlemeniz gerekli. Birazcık daha duyduklarınızı somut bilgiler olmasına dikkat etmeniz gerçekten çok önemli. Yanıltıcı etkiler olabilir. Bazı şeylerde onun için somut bilgilerle lütfen ilerleyin. Eğer içinizden bir soru sorduysanız sorunuzun cevabının olumlu olduğunu söylemek istiyorum. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Bu hafta gündemlerinizin çoğu ev, yuva ve yaşam alanlarınızla ilgili olacak. Evde düzen oluşturma, tadilat yapma veya uzun süredir ertelenen düzenlemeleri gerçekleştirme isteği bu hafta artabilir. Ayrıca bu hafta mirasla ilgili konularda da bir hareketlenme yaşayabilirsiniz. Bu süreç aynı zamanda babanızın sağlığı veya günlük rutin düzeni gibi konularda da etkili olabilir sevgili oğlaklar. Şimdi hemen sizler için de bir tarot kartı çekmek istiyorum bu haftayı destekleyebilmek adına. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan sizler için hemen niyetimi veriyorum. İçinizden bir soru sorabilir veya yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz. Tılsım ikilisi çıktı e, sevgili oğlaklar. Başarı için hayatta dengeyi bul diyor kart. Yani kendinizi bir şekilde dengeye getirmeniz gerekli olduğu ile ilgili aslında bir uyarıda bulunuyor. Yani burada biraz kartları e, kararlar alma, planlar yapmada, neşe ve eğlenceyle ilgili çok başka kendinizi böyle meşgul edecek şeylerle artık ilgilenmemeniz, kendinizi biraz daha dengeye getirmenizle ilgili uyarıda bulunuyor kart. Eğer içinizden bir soru sorduysanız sorunuzun cevabının da evet olduğunu söylemek istiyorum. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar, bu hafta yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız ve insanlarla olan ilişkileriniz ön planda olacak. Bu ilişkilerden bir takım böyle beklentileriniz varsa veya vaatler alıyorsanız bu vaatler gerçekleşecek bir defa. Söz verilen şeyler artık yerine getiriliyor olacak bu hafta içerisinde. Mevcut taşıtlarınızın belki bakım ve onarımlarıyla ilgili gündemleriniz de olabilir önünüzde. Eğer taşıtlarınızı böyle elden çıkarmayı planlıyorsanız bu etki özellikle yirmi dokuz Eylül civarında daha belirgin olabilir sizler için sevgili kovalar. Hemen şimdi sizler için de bir tarot kartı çekmek istiyorum. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan hemen sizler için niyetimi veriyorum. Şimdi yeni şeylere başlangıçlar yapacağınızı anlatan bir kart. Birazcık daha böyle ne istediğini bilmeniz, e, bilmemeniz aslında yüzünden, pardon, biraz şaşkınlık yaşadığınızı anlatan bir kart aslında sevgili kovalar. Onun için ne istediğinizi bilmeniz bu hafta için çok önemli olacak. Eğer içinizden bir soru sorduysanız sorunuzun cevabının da evet olduğunu söylemek istiyorum.
Eğer zaten ne istediğinizi bilirsiniz, çok Uranüsyen bir karttır ki bu sizin zaten yöneticiniz modern astrolojide Uranüs, yaratıcılıkla ilgili beklenmedik şeyleri gerçekten iş hayatınızın içerisinde olumlu bir şekilde e, gösteren e, bir karttır. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar. Bu hafta maddi kaynaklarınızla ilgili konulardan çok etkileneceksiniz. Paralarınız, gelirleriniz ve yatırımlarınız bu dönemde çok gündeminiz yer, arasında yer alacak. Finansal konular uzun zamandan beri belki beklediğiniz bir noktada sonuçlanıyor gibi görünüyor. Bu hafta bu alandaki uğraşlarınız artık bir defa meyvesini verecek diyebiliriz bu hafta itibariyle. Eğer uzun zamandır ertelenen veya beklenen bir finansal konu varsa bu hafta sonuçlanabilir. Sevgili balıklar, şimdi hemen size de bir tarot kartı çekmek istiyorum. İçinizden bir soru sorabilir veya yaşadığınız bir olay hakkında bilgi almak isteyebilirsiniz. Sizler oradan niyetinizi verirken ben de buradan hemen sizler için niyetimi veriyorum. Savaş arabası çıktı. Bu çok büyük bir arkanaya ait bir kart. Zaten bu hafta gerçek bir dönüşüm yaşanacak e, bu hafta. Bütün burçlar için büyük arkana e, kartları çıktı. E, ve artık bu kart da sizin harekete geçmeye zamanınızın geldiğini, zorluklarla yüzleşerek e, zaten başardığınız bir takım şeyleri artık meyvesini de almanızın çok mümkün olacağını anlatan bir kart. Yani çok fazlasıyla destekliyor tarot kartı da. Zafer kartı bir nevi de. Zaten maddiyatla ilgili e, konumuzun gündeminizde yer aldığını söylemiştim. Eğer içinizden bir soru sorduysanız sorunuzun cevabının elbette evet olduğunu söylemek istiyorum. Umarım gezegen hareketlerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgilerimle.